Yaşlı adam, iki büklüm, ırmağın karşısına geçmiş, gürül gürül, harıl harıl akan suyu seyrediyor. Delikanlı soruyor, be amca ne yapıyorsun? Evladım, akıp giden ömrümü seyrediyorum. Akıp giden günlerimi, gecelerimi seyrediyorum. Amcam, bu akan gün değil, bu akan gece değil, bu akan sudur su. Doğru dersin evlat, benim ömrüm de su gibi aktı. Benim günlerim, gecelerim su gibi aktı. Bir nefesle hayat başlar. Ana karnından dünyaya yavru geldiğinde, nefes alıp verdiğinde mutluluk rüzgarları esmeye başlar. Herkes birbirini tebrik eder. Evlat dünyaya geldi diye. Bir nefesle başlar hayat. Sayılıdır nefes. Nefesler sayılıdır, lakin sayısını bilmiyoruz. Sadece şunu biliyoruz ki normal bir insan bir dakikada 20 nefes, bir saatte 1200 nefes, bir günde 28.800 nefes alır. Ortalama 24.000 nefes. Bugüne kadar ne kadar gitti, ne kadar kaldı? Bir nefesle başlar hayat. Ama bir nefesle de biter hayat. Nefes alıp vermeye başladığında dünyaya kapı açılmıştır. Nefes durduğu zaman da ahirete kapı açılmıştır. اَلَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ. تَبَارَكَ الَّذِي بِيَدِهِ الْمُلْكُ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. O mülkü kudret elinde bulunduran Allah'ın şanı yücedir. Ve o her şeye kadirdir. İşte o her şeye kadir olan Allah ölümü yarattı. Hayatı yarattı. Neden yarattın ya Rabbi? لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Bakalım bu hayatla ölüm arasında, beşikle mezar arasında kim ne yapacak görelim diyor Allah. Bilelim diyor Allah. Evladımız hayırla, hayırlısıyla sıhhat, afiyet üzere İnşallah bir doğumu gerçekleşse kurban keseceğim deriz, değil mi? Peki şöyle diyeni duydunuz mu? Benim evladım, benim babam imanla çeneyi kapatsın, kurban keseceğim. Son nefes, zor nefestir.
Son nefes endişesini hiç taşıdınız mı? Son nefes hiç sizi korkuttu mu? Son nefes aklınıza gelip de uykularınız bölündü mü? Son nefesi hatırlayınca haksızlıktan vazgeçtiniz mi? Vicdansızlıktan vazgeçtiniz mi? Zulmetmekten vazgeçtiniz mi? Son nefes aklınıza gelip de وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ, ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım diyen Allah'ı hatırladık mı? Hatırlayıp da اِنَّ اللّٰهَ يَأْمُرُ بِالْعَدْلِ, adalet emreden Allah'ın o adil sıfatının gereğini şu arzda yaptık mı? Son nefes zor nefestir. Son nefesten dolayı korkmayan olmuş mu? Son nefesten dolayı ah etmeyen olmuş mu? Peygamberler hariç hiç kimse son nefesinden emin değildir. Hiç kimsenin son nefes garantisi yok. Seyyidina Ömerül Faruk bir sabah namazı hançerlenmiş. Hazreti Ömer'in bağırsakları dışarıda. Peygamberin yanının adamı, ümmetin üçüncü adamı. 10,5 senelik o hilafeti döneminde ümmete gerçekten adaletin ne demek olduğunu gösteren Ömer. Benden sonra peygamber olsaydı Ömer sen olurdun. Ömer sen caddenin başında çıksan, diğer başında da şeytan çıksa, şeytan seni görünce Ömer yolunu değiştirir. İşte bu Ömer son nefesinde başı Abdullah İbni Abbas'ın dizi üzerinde. Hazreti Abdullah der ki ne mutlu sana ey müminlerin emiri. Sen ki hayatında Allah ve Resulünün rızasından hiç ayrılmadın. Şunu yaptın bunu yaptın diye methu senalar düzünce ey İbn Abbas der sus sus. Ben Rabbimden sadece şunu istiyorum ki son nefesimde imanla göçeyim, yarın yevmil mahşerde sevabımla günahım eşit geldiğinde Ömer ben seni affettim desin, sadece bunu istiyorum. Son nefes endişesi, hepsi bu. Peki bizim garantimiz ne? Peki bizim bu halimiz ne? Ama biz bugün ölüm endişesi, son nefes endişesi biz de o kadar uzak ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu zevkleri alt üst eden ölümü düşünün, düşünün. Ölümü düşünün de hazırlık yapın. Dünyada kalacağınız kadar dünyaya, ahirette kalacağınız kadar da ahirete çalışın. Kim son nefes endişesi taşımamış ki? Evliyanın büyüklerinden Güzel bir insan, Beyazıd-ı Bistami rahmetullah, 70 yaşında bir mecusi, bir Hristiyan Hazretin dizinin dibine gelir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek iman nimetine kavuşur. Ve o kişi gittikten sonra Hazret hıçkıra hıçkıra ağlar. Derler ki üstadım, bir insanın hidayetine vesile oldum. Allah senin elinle o insana hidayet nasip etti. Sevineceğin yerde neden ağlıyorsun, neden? Diyor ki evladım, bu adam son nefesinde iman nasip oldu. Acaba son nefesimde bana da iman nasip olacak mı? Bunun için ağlıyorum. Son nefes endişesi, son nefes zor nefestir kardeşler, zor nefes. O an geldiğinde şu azalar dahi el firak el firak eder. Hepsi birbirine veda eder. El, göz, kulak, ayak, bacak birbirine veda eder. Birbirinden ayrılacaklar. 70 sene, 80 sene, 100 sene beraberce oldular. Birbirlerini yıkadılar. Yıkadı, tutundular bir yerle. Birbirlerine destek verdiler. El hastalanınca göz uyurum demedi. Hepsi birbirine sımsıkı kenetlendi. Ama şimdi ne diyorlar? Şimdi ayrılık vakti, gidiyoruz. Birbirimizden kopuyoruz. Şimdi ebed aleme göçüş vakti deniliyor. İşte o anda öyle bir an ki Yüce Yaradan ölüm gırtlağa dayandığında, nefes gırtlağa dayandığında bakarsın sağına soluna, malın mülkün vardır, evlat iyallerin vardır. Belki daha o apartmanı, o daireyi yeni almıştın, daha yeniydi, sıfır daireydi, koltuklar yeniydi, halılar kilimler yeniydi. Belki daha taşınalı bir hafta olmuştun. Ama şimdi denildi ki şimdi veda vakti, bunlardan ayrılma vakti. Şimdi böyle bir insanın halini düşünün. Bu insan ne hesap edecek? Belki de oturamadığı evinden dolayı ah edecek. O yeni eşyasından dolayı ah edecek. Acaba hatırına gelir mi son nefes? Hatırına gelir mi iman acaba? Allah son nefeste nefsin ve şeytanın hile ve tuzaklarından bizleri muhafaza eylesin. Denilir ki son nefeste şeytan insanın karşısına dikilir. En sevdiği şeklinde gelir. Der ki bana bir yudum su verin. Allah hiç kimseye son nefeste susuzluk tattırmasın. Ama unutmayın ki beş vakit namazı olmayanın gırtlağına denizleri de bağlasanız onun ciğeri yanar namaz kılmadığından dolayı. Onun için siz siz olun da son nefes gelmeden beş vakit namazınızı eda edin. Çünkü beş vakit namazını cemaatle eda edenler son nefeste biiznillahü teala susuzluk çekmeyecekler.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir insan son nefesini vermeden, gidecek yerini görmeden nefesi çıkmaz. Müminse cennetteki yerini görecek, kafirse cehennemdeki yerini görecek. İşte o anda şeytan aleyhilana insanın karşısına dikilir. Der ki sen susamışsın, suya ihtiyacın var. İşte bir yudum su al içiver. O insan uzatır elini, şeytan der ki bir şartla, imanı verirsen bana, bana secde edersen, beni tanırsan der. Allah o an cümlemize yardım eylesin. Biz yaşarken şöyle diyoruz: Rabbena feğfir lena zunubena. Rabbim ne olursun bağışla günahlarımızı. Affet günahlarımızı ya Rabbi. Gırtlağa kadar günah çukuruna bölendik ya Rabbi. Günah çukuruna düştük ya Rabbi. Ne olursun sen gaffarsın. Sen affedicisin. Affı seversin. Sen bizleri affeyle ya Rabbi. Ve kaffir anna seyyiatina. Ne olursun sen settarsın. Dünya hayatında günahlarımızın üzerine örttüğün gibi son nefes ve sonrasında da günahlarımızın üzerine ört ya Rabbi. Bizleri meccanen affeyle ya Rabbi. Ve dikkat edin, bir şey daha istiyoruz Allah'tan. وَتَوَفَّنَا مَعَ الْاَبْرَارِ. Allah'ım ne olursun son nefesimde وَتَوَفَّنَا, öyle bir yardım et ki Müslüman olarak can vereyim. Öyle bir yardım et ki son nefeste La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek emaneti teslim edeyim ya Rabbi.
İnşallah.
Ve me'al ebrar, iyilerle beraber olayım ya Rabbi. Beş vakit namaz kılarken, beş vakit namazımı eda ederken, İhdinas sıratal müstakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim dediğim hale ulaşayım ya Rabbi. Ne olursun yaşarken Allah'tan şunu istiyoruz: İstikametimizi daim eyle ya Rabbi. İstikametimizi bozacak hallerden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Öyle bir yol ver ki, öyle bir istikamet ver ki, öyle bir hayat ver ki ya Rabbi Muhammed'in hayatına benzesin. Öyle bir yol, öyle bir hayat ver ki sevdiklerin hayatına benzesin ya Rabbi. Zira sıratallezîne en'amte aleyhim. O yol ki sevdiklerin yolu ya Rabbi. O yol ki sıddıkların ve salihlerin, şehitlerin hayatı ve yolu. Allah'ım bizi salihlerin, sıddıkların, şehitlerin yoluna dahil eyle ya Rabbi. Bütün mesele imanla yaşayıp imanla göçebilmektir. Onun için her daim dua edin, deyin ki Allah'ım bizlere iman selameti nasip eyle.
İman selamet iman. İşte bu endişeyi taşıyın Müslüman kardeşim. Son nefes zor nefestir. O son nefeste korkmayan yok. O son nefesten dolayı indemeyen yok. O son nefesten dolayı ahu efkan etmeyen yok. Hangi bir aklı başında bir kul gösterin, bir salih bir sıddık gösterin ki son nefes endişesi taşımasın. Ama bu asrın Müslümanları, bu asırda yaşayan biz Müslümanlar maalesef Resulullah'ın sünneti olan ölümü çokça hatırlayın, ölümü çokça tefekkür edin. Zira ölümü düşünen insan haksızlık yapmaz. Ölümü düşünen insan hayatın tadına varır. Bilir ki bu hayat geçicidir. Kimseye yar olmadı ki bana yar olsun. Dünya kimseye kalmadı ki bana kalsın. Onun için der ya dost, bu dünya bir eğersiz at. Bunu binip süren var mı? Hiç kimseye vermez Murat. Muradın eren var mı? Tamamdır diyelim, gördünüz mü? Tamam, şu fani alemde benim tat aldığım, zevk aldığım hiçbir şey kalmadı. Bundan sonra ben artık yükümü ahirete göre hazırlayacağım diyeni duydunuz mu? Ebu Zer'il Gıfari radıyallahu anh derler ki senin hiç eşyanı göremiyoruz. Nerede senin eşyan? Evin bakın tam takır, hiçbir şey yok. Der ki benim bir ikinci evim var, hep ona götürüyorum. Demişler ki ya Ebu Zer, nerede senin o ikinci evin? Benim ikinci evim mezardır, mezar. Mezara götürüyorum, mezara yığıyorum. Yarın yolculuk başladığında şu sırtıma yük olmasın diye gönderiyorum. Onun için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şu dünyada bir garip veya bir yolcu ol, kendini kabir ehlinden say, ölenlerden say. Öleceksin, bugün olmazsa yarın gelecek o an. İşte o an geldiğinde üstadın dediği gibi o demdeki perdeler kalkar, perdeler iner, Azrail'e hoş geldin demektir hüner. Hoş geldin Allah'ın elçisi, ben de seni bekliyordum. Hoş geldin Allah'ın elçisi diyebilecek miyiz acaba? Yoksa ev derdine mi düşeceğiz? Bark derdine mi düşeceğiz? Bankadaki hesap derdine mi düşeceğiz? Son nefesteki hali unutup da acaba? Nerede kaldın ey Allah'ın elçisi, gel. Gel şu vuslatı gerçekleştir, gel. Şu dünya beni sıkıyor, dünya beni boğuyor. Daraldım, bunaldım. Ey Allah'ın elçisi gel, emanet al. Dünya mümine dardır dar. Dünya mümine zindandır. Dünya mümine gurbettir. Kime rahat vermiş ki dünya? Bu dünyada kim huzur buldu ki biz bulalım? Alemler onun hürmetine yaratılmış iken Hz. Muhammed Mustafa'nın yüzü mü güldü? Hangi peygamberin yüzü güldü? Yunus'un dediği gibi gülme gülme ağla gönül.
Hep gittiler kalmadılar, gülme gülme ağla gönül. Nerede bunca peygamber, nerede bunca evliya, nerede binlerce sahabi, hepsi gelip gitmediler mi? Bir gün sen de gideceksin. Peki sen de ben de gideceğimize inanıyoruz. Vel ba'su ba'del mevt hak. Ölüm haktır diyoruz. Ölümden sonra dirilmek haktır diyoruz. Peki neden hiç ölüm yokmuş gibi yaşıyoruz? Neden? Neden bu kadar vurdum duymazlık? Hz. Muhammed Mustafa'nın uykusu kaçardı. Resulullah'ın uykusu bölünürdü. Bir gün Hazreti Usame dedi ki ya Resulallah, bir ay sonra ödemek üzere bir eşya alacağım, buna ne buyurursunuz? Dedi ki ya Usame, şaşarım sana. Ben lokmayı ağzıma koyduğumda yutup yutmayacağımı bilmiyorum. Sen bir ay sonrasının hesabını yapıyorsun. Ey Allah'ın Resulü, bir ay değil. Biz 30 senenin sonrasının hesabını yapıyoruz. Yeni işe girmiş, emekli oluncaya kadar ona müsaade edin. Emekli olduktan sonra namaza başlayacakmış. Emekli olduktan sonra ibadete başlayacakmış. Sen emekli olmadan belki seni dünyadan emekli ederler. Namaza gelirken bir kardeş, hocam dedi, bir kardeşimiz Allah rahmet etsin vefat etti. Delikanlı genç adam. Sahada top koştururken yiğit adam. Bir anda yıkılıveriyor. Adına ne diyorlar? Kalp krizi diyorlar. Çok basit cümle, kalp krizi, trafik kazası, beyin kanaması. Hani derler ya Azrail Aleyhisselam'a görev verilince ya Rabbi herkes bana beddua eder, lanet okur. Ya Azrail, kimsenin aklına gelmezsin sen. Nedir o? Kalpten gitti. İşte sahadayken kalpten gitti. Arkadaş ne demiş? Haftaya gidelim hocamızın sohbetini dinleyelim. Allah rahmet eylesin. Ama heyhat, heyhat. Hesap öyleydi ama aslında hesap başkaymış. Biz bir şeyler hesap ederken aslında bizim hesabımız farklı yapılmış. Hani derler ya, sakın kader deme, kaderin üstünde de bir kader var. Sakın ben yaparım deme, ben ederim deme. Yaparım ederim dediğin an belki sen olmayabilirsin. Onun için diyoruz ki vakit eldeyken kadir kıymet bil. Eyvah demeden gel Allah de Allah. Yarın geç olur, geç. Geç kalırsın.
İşte rahmetli olmasaydı bu cumaya gelecekti. Ama maalesef kullu nefsin zâikatul mevt, her can ölümün tadına bakacak. İşte o anda Allah cümlemize iman selameti nasip eylesin. Son nefeste gülmeyi nasip eylesin. O son nefes geldiğinde ayak parmak uçlarından başlar canın, başlar ruhun yukarıya doğru toplanmaya ve can gırtlağa dayandığında artık bir nefes kalmıştır. İşte o nefes geldiğinde İnşallah perdeler açılacak. Müslüman adam cennetteki yerine bakarak eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek emaneti teslim edecek. Allah cümlemize böyle bir husnu hatime nasip eylesin. Böyle bir son nasip eylesin. Öleceksin, ölecek. Bugün olmazsa yarın ama mutlaka öleceksin. Ölüm yokmuş gibi yaşama. Ölüm unutarak yaşama. Unutma ki yaşın ne olursa olsun Yüce Yaradan'ın buyurduğu gibi kaçıp durduğunuz ölüm sizi gelecek, sizi bulacak. Nereye kaçacaksın? Kime kaçacaksın? Kime gideceksin? O son nefes geldiğinde sana kim yardım edecek? Anan mı yardım edecek? Baban mı yardım edecek? Kim, kim? O anda senin acını kim duyacak? Hani derler ya ölüm nedir, ölüm bilir misiniz? Ölüm dikenli bir teli şöyle yünün içerisine, pamuğun içerisine daldırın. Sonra o dikenli teli şöyle çekin çıkarın. Nasıl ki o yünü, o pamuğu şöyle kendisiyle birlikte alır ya, işte Azrail aleyhisselam canı almaya başladığı zaman vücuttaki bütün azalar adeta makasla doğranır, bıçakla kesilir gibi. Ya İbrahim, emaneti alırken neler hissettin İbrahim? Ya Rabbi çok korkunçtu. Çok korkunç. Musa, senin canını alırken neler hissettin ya Rab? Kızgın bir yağın içerisine canlı bir kuşu koyduğunda o canlı kuş nasıl acı hissederse ben de öyle acı duydum ya Rabbi. Ölümün bir anlık acısı 70 kılıçtan beterdir. Onun için Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Ya Rab ölümü Muhammed'e kolaylaştır.